Merhabalar sevgili İ D K'lılar. Bugün birlikte solunum sistemi ile ilgili soru çözeceğiz, test çözeceğiz hep birlikte. Ee, isterseniz birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci soruda diyor ki soluk alma sırasında bir, iki, üç olaylarından hangileri gerçekleşir diyor. İlk önce soluk alma sırasında neler oluyordu? Birlikte onu bir hatırlayalım isterseniz. Soluk alma sırasında arkadaşlar şöyle kabaca bir şekil çizersek eğer, kaburga kaslarımız ne oluyordu arkadaşlar? İleri doğru, öne doğru ittirilmesi gerekiyor. Şu şekilde ileriye doğru gidiyor. Diyafram kası normalde arkadaşlar şöyle kubbe şeklinde durur. Soluk alınacağı zaman bu diyafram kası kasılarak ne yapacak gençler? Düzleşecek. Ve düzleştiği zaman ne olacak arkadaşlar? Bakın kaburganın ileri gitmesi, kaburga kemiklerinin diyafram kasının da kasılması, düzleşmesiyle birlikte arkadaşlar şu hacim ne olacak arkadaşlar? Artacak. Yani soluk alınabilmesi için ne olması gerekiyor? Bir kere kaburga kaslarının kasılması ve kaburga kemiklerinin ileri doğru itilmesi gerekiyor. Bir de diyafram kasının kasılması ve düzleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Kasılmalı ve düzleşmeli. Diyafram kası kasılıp düzleştiği zaman da ne olacak arkadaşlar? Şu kısım, yani akciğerlerin olduğu şu göğüs boşluğu ne olacak arkadaşlar? Göğüs boşluğunun hacmi artmalı. Bu bilgi cepte. Göğüs boşluğunun hacmi artarsa basıncı ne olur? Hacmi arttığı için basıncı azalır. Göğüs boşluğunun basıncının azalmasıyla birlikte dışarıdaki açık hava basıncı daha yüksek hale geçiyor. Yani daha yüksek kalıyor ve ne olacak arkadaşlar? O zaman dışarıdaki oksijen atmosferden akciğerlere, yani göğüs boşluğuna dolacak. Şimdi bakalım arkadaşlar. Kaburga kaslarının kasılması diyor. Biz de öyle dedik zaten az önce şeklimizde, kaburga kaslarının kasılması ve kaburga kemiklerinin ileri doğru gitmesi gerekiyor demiştik. Bu olacak. Göğüs boşluğunun hacmi azalır, basıncı artar diyor. Biz ne dedik? Hacmi artar, basıncı azalır dedik. Tam tersi. Yani hacmi artacak, azalmayacak, basıncı azalacak. Yani şu olay tam tersi olması gerekiyor. Bakın biz burada çünkü ne dedik? Göğüs boşluğunun hacmi artacak, basıncı azalacak otomatikman dedik. Diyafram kası gevşeyip kubbeleşir diyor. Soluk alınabilmesi için diyaframın kasılması ve düzleşmesi gerekiyor. Şu şekilde düzleşmesi gerekiyor. Hangileri gerçekleşir? O zaman cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Yalnız bir. Peki ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Bir insanda gerçekleşen Olaylarından hangilerinde A T P harcanır diyor arkadaşlar. Alveoldeki oksijenin kana geçişi diyor. Alveoldeki oksijenin kana geçişi difüzyonla gerçekleşir arkadaşlar. Çünkü ne olur arkadaşlar? Ee, çok olduğu yerden az olduğu yere oksijen pasif olarak geçecek. Soluk alma sırasında kaburga kasları ve diyafram kasının kasılması gerektiği için arkadaşlar ne harcanacak? A T P harcanacak. Doku kılcalındaki karbondioksitin kılcal damara geçişi diyor arkadaşlar. Doku kılcalındaki karbondioksitin kılcal damara geçişi yine difüzyonla olur. Karbondioksit çok olduğu yerden az olduğu yere difüzyonla geçer. Yalnız iki olacak cevabımız arkadaşlar burada. Hemen üçüncü sorumuzda devam edelim. Şöyle. Bir insanda soluk alıp vermeye bağlı olarak göğüs boşluğunun hacminde meydana gelen değişim verilmiştir diyor. Buna göre numaralandırılan bölgelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi gene şu şeklimize bakıyoruz. Soluk alırken ne oluyordu arkadaşlar? Göğüs boşluğunun hacmi artıyordu. Burada göğüs boşluğunun hacminin arttığı aralık burası. Demek ki iki ile gösterilen yer soluk alma. Göğüs boşluğunun hacminin azaldığı yerde soluk verme olacak arkadaşlar. Ee, buna göre yorum yapalım. A şıkkında diyor ki bir numaralı zamanda geri yaylanma basıncı soluk havasını geri iter diyor. Bir numara soluk verme ise e, soluk vermede geri yaylanma basıncı söz konusu, içerideki havayı dışarıya doğru ittirecek. Bu doğru. B şıkkında diyor ki iki numaralı aralıkta akciğerin iç basıncı düşer diyor. iki numaralı aralıkta soluk alma dedik arkadaşlar. Göğüs boşluğunun hacmi artarsa içerinin basıncı ne olacak arkadaşlar? Azalacak. Doğru. iki numaralı aralıkta kaburga kasları kasılır. Soluk almada kaburga kasları kasılarak kaburga kemiklerini ileri doğru, öne doğru ittiriyordu. Doğru. bir numaralı aralıkta karın boşluğunun hacmi azalır diyor arkadaşlar. bir numaralı aralık nedir? Soluk vermedir. Şimdi bakalım, soluk almada göğüs boşluğunun hacmi artıyordu, basıncı azalıyordu. Ama soluk vermede göğüs boşluğunun hacmi azalır. Göğüs boşluğunun hacmi artar, azalırsa karın boşluğunun hacmi artacak arkadaşlar. Dolayısıyla D seçeneğinde azalır demiş. Yanlış arkadaşlar. Bir numaralı da soluk verme olduğu için diyafram kası gevşer. Evet, gevşeyerek kubbeleşir diyeceğiz arkadaşlar. Hemen dördüncü sorudan devam edelim birlikte. Ee, bu tarz soruların ben e, çıkacağına inanıyorum. E, zaten daha önceki yıllarda da sormuşlardı. O yüzden böyle sorulara çok önem veriyorum arkadaşlar. Bunları e, iyi öğrenmeniz ve yapabilmeniz gerekiyor. İnsanlarda solunum gazlarının taşınması sırasında gerçekleşen bazı tepkimeler aşağıda verilmiştir. Bu reaksiyonlardan hangileri akciğer kılcalında gerçekleşir diyor arkadaşlar. Şimdi ilk önce akciğer kılcalında ne olur onu bir hatırlayalım.
Bakalım, ben size demiştim ki hemoglobin bulunduğu ortamda ne çoksa, oksijen çoksa gidip oksijene bağlanır. Karbondioksit çoksa da gidip karbondioksite bağlanır. Şimdi bana burada akciğer kılcalında diyor. Akciğer kılcallarında ne boldur arkadaşlar? Oksijen boldur. Demek ki hemoglobin akciğer kılcalında gidip oksijenle birleşerek oksihemoglobine dönüşür. Yani şu tepkime nerede gerçekleşir? Akciğerde gerçekleşir. Hemoglobin nerede karbondioksiti çok görür? Doku kılcallarında çok görür. O zaman şu olayın gerçekleşmesi de doku kılcallarında oluyor arkadaşlar. Yani şurası akciğer kılcalı, alveol kılcalı. Burası da arkadaşlar doku kılcalı olacak. Hemen şıklarımıza bakalım. Şu birle gösterilen şu tepkimenin aynısı gördüğünüz üzere. Demek ki nerede gerçekleşecek? Doku kılcalında olduğu için bunu ne yapmıyorum? Almıyorum. Çünkü bana akciğer kılcalında gerçekleşeni istiyor benden. E, hemen şuraya bakalım. Hemoglobinin oksijenle birleştiği tepkime burası. Evet, nerede gerçekleşecek dedik bu? Akciğer kılcalında gerçekleşecek. Hemen diğerlerine de gelmek istiyorum. Arkadaşlar karbondioksit nerede çoktur? Doku kılcalında çoktur ve bu karbondioksit doku kılcalında suyla birleşerek neyi oluşturacak? Karbonik anhidraz enziminin etkisiyle enziminin etkisiyle arkadaşlar karbonik asidi oluşturacak. Karbonik asidi oluşturacak arkadaşlar. Demek ki e, şu karbondioksit ve suyun birleşip karbonik asidin oluştuğu yer neresi? Doku kılcalı. Ve yine devam ediyorum arkadaşlar. Bu karbonik asit oluştuktan sonra da arkadaşlar iyonlarına ayrışması gerekiyor. Neye ayrışacak? Bikarbonat iyonlarına ve hidrojen iyonlarına ayrışacak arkadaşlar. Yine doku kılcallarında ve nereye gelecek bunlar? Akciğerlere gelecekler. Akciğer kılcallarında karbonik asit oluşumu tekrar söz konusu. Bu iyonlarına ayrılmış hidrojen ve bikarbonat iyonları tekrar birleşerek karbonik asidi oluşturacak. Ee, ve yalnız burada enzim kullanımı yok. Bu önemli, bazı sorularda çıkıyor. Bu olay nerede gerçekleşiyor arkadaşlar? Bakın akciğerde gerçekleşiyor. Yani şu tepkime akciğerde gerçekleşiyor. Bana zaten akciğer kılcallarında gerçekleşeni soruyordu. Cevabımız ne gelir? Denizli seçeneği gelir dedik arkadaşlar. Yine devam edelim istiyorum. Bakın burada da çok güzel sorular var. Yine güzel sorular seçtim. Bir insanın kas hücrelerinde oluşan karbondioksit molekülü soluk e, havasıyla dışarı atılıncaya kadar yapılarından ilk defa rastlanması göz önünde bulundurularak hangi sırayla geçmesi beklenir diyor arkadaşlar. Şimdi Kas hücrelerimizde oluşan karbondioksit ilk önce nereye geçecek arkadaşlar? İlk önce hücreden doku sıvısına geçer. Yani birinci geçeceği yer doku sıvısı. Doku sıvısından kan plazmasına, kan plazmasından da alyuvar hücremize geçmesi beklenir diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla üç, iki, bir olacak doğru seçeneğimiz. Hemen diğer bir sorumuzla devam edelim istiyorum. Bir insanda oksijenin taşınması sırasında gerçekleşen olayları hangi sıraya göre e, gerçekleşir diyor arkadaşlar. Güzel bir soru yine. E, ilk önce arkadaşlar ne olması gerekiyor? İlk önce oksijenin alveolden kana geçmesi gerekiyor gibi geldi bana. Alveolden kana geçecek. Alveolden bakalım e, kana geçtikten sonra kan plazmasında, bir dakika, kandan doku sıvısına. Bana ne diyor? Hangi sıraya göre geçer? Tamam. Alveolden kana geçti. Alveolden kana geçtikten sonra arkadaşlar ne yapacak? Kan plazmasına ve kan plazmasına geçti. Ondan sonra da nereye gelecek? Al yuvarın içine geçecek arkadaşlar. Al yuvarın içine geçtikten sonra hemoglobinle birleşecek. Hemoglobinin içine geçtikten sonra kandan doku sıvısına geçmesi, gerçekleşmesi gerekecek dedik.